Köy Okulları Gelişim Derneği'nin birinci etabı olan Diyarbakır kampı sona erdi. İzmir'e geldi Diyarbakır'dan çocuklar.
Giderken hocam çok heyecanlıydık.
Kamptan gittiğimiz zaman hepimiz çok ağladık çünkü onlara çok alışmıştık.
Gelirken çok heyecanlıydım. Yani hiç görmediğim yerleri falan gördüm. İlk kez denize girdim. İşte böyle heyecanlıydım. Gelişte de çok üzüldüm. Tabii arkadaşlarımı falan bıraktım. Bir hafta içerisinde hiç tanımadığım arkadaşlarımla çok kaynaştım.
Orada yeni arkadaşlar edinmiştim ve eğitmen öğretmenler gerçekten bizlerle çok ilgileniyorlardı. Hepsini özleyeceğim.
Kamptaki eğitmenlerime Ömer abi, Cansu abi, Büşra abla, Aytunç abi ve Köy Okulları Gelişim Derneği'ne çok çok teşekkürlerimi bulunuyorum.
Bize eğitim veren tüm abiler ve ablalarımıza teşekkür ediyorum.
Ben yüzme öğretenlere de çok teşekkür ederim.
Köy Okulları ve Gelişim Derneği'ne de çok teşekkür ediyorum. Çünkü buraya gelmemizi onlar sağladı. Abilerimin, ablalarımın ellerine sağlık. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Diyarbakır Kulp'tan geldik. Ünal Ortaokulu'ndan geldik. İmkanlar vardı. Kütüphanesi bile vardı. Hani canı sıkılan çocuk kütüphanede zaman geçirebiliyordu. Ki canı sıkılma gibi bir olay zaten yaşanmadı da hani bütün imkanlara sahipti. Yemekhane olsun, kütüphane olsun, oyun etkinliği olsun. Yani bütün farklılıklara açık bir yerdi. Güzeldi. Ayrıca bu projeyi başından yani ilham olarak, proje olarak tasarlayan, başından sonuna kadar bizimle birlikte olan, iletişim halinde olan Köy Okulları Gelişim Derneği'ne, sizlere, Gönüllü Derneği'ne çok teşekkür ederiz. Umarım devamı gelir, diğer çocuklar da faydalanır.
Köy Okulları Gelişim Derneği ve Gönüllü Hizmetler Derneği'nin beraber düzenlediği Düşlerim Gerçekleşiyor Yaz Kampı programı birinci etap kapsamında Diyarbakır'dan gelen öğrencilerimizle olan kampımız sona erdi. Öğrencilerimizin görüşlerini dinledik. İkinci etap Buca kampımızda görüşmek üzere.